Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem basın mensupları, Eğitim Mil-Sen olarak kurulduğumuz günden beridir hakkı söylemeye, hayra motor ve şerre fren olmaya gayret göstermekteyiz. Erzurum'da olan hadise yetkili sendikaya artık bir dur demenin zamanının geldiğini göstermektedir. Eğitim Bir Sen Erzurum İl Temsilcisi Mustafa Karataş Bey, Twitter'dan paylaşmış olduğu fotoğrafta güç zehirlenmesinin ne boyutlara ulaştığını göstermektedir. Bir sendika düşünün ki Hınıs, Karaçoban, Karayazı ve Tekman ilçe Milli Eğitim Müdürlerine il müdürü edası ile toplantı yapmakta ve bu makamlara sizleri ben getirdim, ben oturtturdum dercesine ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün makam koltuğuna oturarak toplantıya başkanlık yapmaktadır. Devlet geleneğimiz ve protokol kurallarımız hiçe sayılarak yapılan bu toplantıyı başta İl Milli Eğitim Müdürümüze hakaret addediyoruz. Bu yaşanan süreci atama sendikacılığının geldiği noktayı göstermesi açısından manidar buluyoruz. Atamalarda rol çalan, Milli Eğitim Müdürü gibi hareket eden yetkili sendikanın yöneticilerini de buradan uyarıyoruz. Bundan sonra yaptıkları her yanlışta bizleri karşılarında bulacaklardır. Bizler sendikacılıkta yeni bir dönemi başlatıyoruz. Erdemli olduğunu iddia edenleri adalete, kul hakkı yememeye, atamalarda liyakati esas almaya davet ediyoruz. Bakanlık yetkililerimizi de Erzurum'daki bu olayla ilgili soruşturma açmaya davet ediyoruz.